Merhaba, işte Arçelik ailesinin hem zamandan hem de yerden kazandıran Arçelik kurutmalı çamaşır makinesi. Gelin makinemizin hayatınızı kolaylaştıracak küçük mucizelerine birlikte göz atalım. Normalde kurutmalı çamaşır makinelerinin kurutma yaparken su kullandığını biliyor muydunuz? 9 kilogram yıkama, 6 kilogram da kurutma kapasitesine sahip bu model bir ilke imza atıyor. Çamaşırlardan aldığı nemi yoğuşturmak için su değil hava kullanıyor. Yani hava yoğuşturmalı kurutma teknolojisi sayesinde çamaşırlarınızı en iyi şekilde kuruturken sudan da tasarruf ediyorsunuz. Üstelik makinemiz bu tip makinelerdeki en iyi seviye olan A enerji sınıfına ait bir ürün. Gelelim programları görebildiğiniz LCD ekranı ve dokunmatik kontrol panosuna. Doğrusu bu bölümün tasarımı da bir harika. Birçok farklı programı buradan kolaylıkla ayarlayabiliyorsunuz. Üstelik sesli geri bildirimi de var. Başınıza gelmiştir. Evdesiniz ve kısa süre içinde yetişmeniz gereken bir yer var. Ve o çok sevdiğiniz gömleğinize bir şey damlayıverir. Hiç dert etmeyin. İmdadınıza yetişecek süper pratik yıka ve giy programıyla giymeyi planladığınız kıyafetinizi yaklaşık yarım saat içinde yıkayıp kurutabilirsiniz. Böylece gideceğiniz yere gönül rahatlığıyla yetişebilirsiniz. İşinize çok yarayacak bir başka program da yıka ve kurut programı. Otomatik olarak yıkama ve sonrasında kurutma yapan bu özel programda 6 kilogram çamaşırınızı yaklaşık 4 saatte hem yıkayıp hem kurutabilirsiniz. Bilirsiniz, kurutma makinesi filtresinin düzenli temizlenmesi gerekir. Makinemizin kendini temizleyen kondenser teknolojisi sayesinde sizin uğraşmanıza hiç gerek kalmaz. Çünkü makinemiz her çalıştırmada kurutma sistemini temizleyecek kadar akıllı. Bu aynı zamanda makinemizin her defasında aynı performansla çalışmasını garanti ediyor. Makinemizin kurutma seçeneklerine de bir göz atalım. İhtiyacınıza yönelik 4 kurutma seviyesi var. Ekstra kuruluk, dolap ve ütü kuruluğu, son olarak da narin kurutma. Mesela ütü yapacaksınız. Atın çamaşırlarınızı makineye, kurutma seviyesini ütü seçin. Çamaşırlarınız kupkuru çıkacağına ütülenmeye hazır olarak hafif nemli çıksın. İyi fikir değil mi? Gördüğünüz gibi Arçelik hayatımıza yenilikler katmaya devam ediyor. Umarım siz de hayatınızı kolaylaştıracak bu yenilikleri en kısa sürede keşfedersiniz. Sizi de bu yenilikleri keşfetmeniz için mağazalarımıza bekliyoruz.